Haccın iki yönü. Evet, hac olayında birinci önemli husus tüm geçmiş günahlarından arınma. Peki bu kadar mı hacda olup bitenler? Hac-ı mebrurun karşılığı ancak cennettir. Günahlarınız affoldu. Tüm negatif yükünüz sıfırlandı. Ama yeniden kazanmanız çok kolay. Hem de eskisinden bile daha fazlasını. Ve yaptığınız bazı fiiller üzere dünyanızı değişmek suretiyle ebedi olarak cehennemde kalanlardan bile olabilmeniz hacca gitmenize rağmen mümkün. Ama birinci yön olan affolma işlemiyle birlikte bir de ikinci yönü gerçekleştirebilmişseniz, hac-ı mebrura ulaşmış iseniz, yani orada yapmış olduğunuz çalışmalarla beyninizde orada elde edilen yüksek değerdeki enerji potansiyeliyle bazı yeni bölümler devreye girmişse, bu takdirde sizde öyle bir idrak açılması oluşur ki siz artık yaşam doğrultunuzu, rotanızı tamamıyla bildirilmiş bulunan ölüm ötesi değerler ve gerçekler istikametine düzeltirsiniz. Böylece artık sizde dünyevi değerlere tamah etmek yüzünden ölüm ötesi yaşam değerlerini terk etmek hali oluşmaz. Tamamıyla uhrevi, yani ölüm ötesi gerçeklerin gerektirdiği bir biçimde hayat sürmeye başlarsınız. Hırs, tamah, haset, kin, dedikodu, aldatma, dünyevi menfaatler için insanları istismar etme gibi sayısız negatif yük getirici, sizi günaha sokucu hallerden kaçınırsınız. Ve hac-ı mebrurun karşılığı olarak cennetle mükafatlandırılırsınız. Bu arada çokça sorulan bir sorunun cevabını da verelim. Hacca gidip geldikten sonra birçok insanın çok olumlu çalışmalar içinde olmasına karşılık önemsenmeyecek bir çoğunlukta da maalesef yanlış davranışlar, hatta gitmeden öncekinden çok daha beter fiiller görülebiliyor. Bunun sebebi nedir? Az önce de değindiğimiz gibi Kabe'nin altında bulunan yüksek güçteki pozitif radyasyon beyinlerde çok yüksek ölçüde bir çalışma temposu meydana getirmektedir. Kişi hac sırasında tüm negatif yüklerinden tümüyle arınmasına karşılık beynin genel açılım düzeyi istikametinde ise neredeyse 1'e 100.000 oranında güç yüklenimi alır. Bu alınan güçse beyni genel açılımı istikametinde çok daha güçlü bir çalışma ortamına iter.
İşte işin püf noktası buraya dayanmaktadır. Kişinin beyni şayet tamamıyla dünyevi değerler, bedeni istekler yönünde güçlü bir açılımla programlanmışsa, orada almış olduğu güçlü tesirler de bu istekleri büsbütün arttıracak ve neticede bu kişi hacdan geldikten sonra yapısının doğrultusunda çok daha cüretkârane davranışlarda bulunacaktır. Bunun aksi ise haccı mebruru oluşturacaktır. Demek ki hacda belirli şartlara riayet eden her kişi bütün günahlarından arınmış, sıfırlanmış olarak dönüyor. Bazı kişiler de ayrıca haccı mebrura yani ana gayesine ulaşmış olarak geri dönüyor. Ki bu gayede az yukarıda açıkladığımız bir biçimde beyni ölüm ötesi yaşamın gerçeklerini idrak edecek şekilde yüksek enerji potansiyeliyle açılıma kavuşturmak. Böylece Allah haccını kabul etmiş oluyor. Unutmayalım ki Cenab-ı Hak her şeyi bir sebebe bağlamıştır. Her şey bir sistem içinde, kendine has sistem, kanun, nizam içinde oluşmaktadır. Esasen varlık çarkı öylesine bir sisteme bağlanmıştır ki bu yüzden akıllar bir noktada büyük şaşkınlığa düşmede ve kainat mükemmel bir cihaz gibi çalışmaktadır, idare edeni yoktur gibi yanlış fikirlere saplanmaktadır. İnsan bedeninden kozmosa kadar her şey kendi sistemiyle ana sistem içindedir. İşte din tamamıyla bu fizik, tabiat ya da ilahi kanunlar diye bildiğimiz kanunlara dayanan sistemdir. Ne yaparsan mutlaka karşılığını alacaksın. Dilediğini yap, neticesine katlanacaksın. Ceza kelimesi Arapçada, Türkçe'de anladığımız manaya gelmez. Kur'an-ı Kerim'de karşılık anlamına gelen bu kelime, iyiliğin cezası iyiliktir tarzında kullanılmaktadır. Yani yapılan fiilin sonucu anlamına gelir. Dini kurallar ve teklifler tamamıyla bilimsel gerçekler ve yaşamın esası üzerine bina edilmiş, yapılması insanın geleceği yönünden gerekli fiiller bütünüdür. Asla havadan gelmiş, rastgele hükümler bütünü değildir. Bu sebeple de hangi çalışmayı ihmal ederseniz bu ihmalinizin karşılığını mutlaka ve kesinlikle ödersiniz.
İş böyle olunca ölüm ötesi yaşamda dünyaya bağlı kalmanıza yol açacak ruhunuza yüklenmiş günahlar, yani negatif yüklerle yaşayıp bunlardan arınmamak ve de ebedi hayatınızı azaplı bir zindanda geçirmek akıl kârı mıdır? Ne zaman bu bedeni terk edeceğiniz belli değilken ve de hac görevini yerine getirip geçmiş tüm negatif yüklerinizden, yani günahlarınızdan kurtulmak imkanı mevcutken, Allah insana böylesine büyük bir kolaylık yolu açmışken, Resulullah Aleyhisselam size böyle bir imkana sahip olduğun halde değerlendirmezsen ister Yahudi gibi ister Hristiyan gibi ölürsün diyerek uyandırıp gerçeğin gereğini tatbik ettirmek isterken, kişi gene de kendi bildiğinde ısrar edip bu imkandan istifade etmek istemezse ne denir? Dilediğin gibi yaşa, neticesi gelir başa. Unutmayalım ki sahip olduğumuz her şeyi bırakıp tek başımıza gideceğimiz bir ebedi yaşam söz konusu. Orada değerli olan tek şey de oranın şartlarına göre şu dünya hayatında hazırlanmak. Bizim bir takım gerçekleri idrak ettikten sonra onların gereğini yapmamanın kendimize vereceği zararı hiç kimse veremez. Resulullah Aleyhisselam ölüm ötesi yaşamda bizim zarar görmememiz için ne kadar alınması gerekli tedbir varsa hepsini anlatmıştır. Ama biz anlamaya çalışmazsak, bu ikazlara kulak vermezsek zararı kim çeker? Dinde zorlama yoktur. Kişilere gerçekler anlatılır, idrak ettirilmeye gayret edilir. Artık ondan sonrası kişiye kalmıştır. Diler kabul eder, tatbik eder, dilerse etmez. Ama neticede her halükarda yaptıklarının neticesine kendisi katlanır. Peki, borçlarınızı neyle ödediğinizin bilincinde misiniz?